Kardeşlerimizin aileleri dahil olmak üzere birçok çevreyle görüştü. Ama komisyonun son bir dinleme daha yapması gerekiyor. Sayın Öcalan'ı da dinlemesi gerekiyor. Sayın Öcalan'ın Öcalan konuştukça çözümün zeminini güçlendiriyor. Hepimiz şahidiz. Son kırk yılda ne zaman Sayın Öcalan konuştuysa Türkiye'de çözüm, barış gündeme geldi. Diyalog, müzakere gündeme geldi. Sayın Öcalan sunduğu barış perspektifiyle süreci aydınlattığına hepimiz şahit olduk. Yüz yıllık bir meselenin çözümünü konuşurken ürkek olunmaz. Biraz cesur olmalıyız. Ön yargılarımızı bir tarafa bırakmalıyız. Şununla görüşülsün, bununla görüşülmesin. Şuna gidilsin, buna gidilmesin. Yüzyıllık meselenin tartışıldığı bir süreçte öne konulması gereken bir yaklaşım değil. Komisyonun Sayın Öcalan'la görüşmesini bir tabuya çevirmemeliyiz. Demokrasiler tabularla değil, demokratik müzakerelerle gelişir. Halk meclisin dertlere deva, yaralara merham olmasını bekliyor. Halk meclisten A İ M kararlarına uyan ve milletin iradesini yansıtan düzenlemeler bekliyor. Gözler Demirtaş Yüksekdağ ve Kobani Kumpas davasında yargılanan arkadaşlarımızın bırakılması için beklenen adımların atılması gereken bir dönemdir. Kimse unutmasın ki bu meclisin omuzlarında bir yılın değil, yüz yıllık geleceğin tarihi sorumluluğu duruyor. Bu yılın meclisi ilk meclis kadar önemlidir. Demokratik müzakereyle, demokratik cumhuriyeti inşa etme göreviyle meclisimiz karşı karşıyadır. Türkiye'nin yüzde doksan beşinden fazlasını temsil eden meclise sesleniyoruz. Bu yıl herhangi bir yıl değil. Bu bağlamda çağrımız açık ve nettir. Gelin bu yasama yılını Türkiye tarihinin çözüm yılı yapalım diyoruz. Değerli arkadaşlar, bize hep soruyorlar, DEM Parti ne istiyor? DEM Parti'nin çözümü nedir diye. Çok açık ve sade bir dille tekrar anlatmaya çalışacağım. DEM Parti'nin sözü sadece bir bölgeye, bir kesime değil, tüm Türkiye'dir. Tüm Türkiye'nin sözü ve sesidir DEM Parti. Bu ülkede yaşayan her yurttaş için adaletin, özgürlüğün ve eşitliğin temel taşlarını inşa etmek için uğraşıyor DEM Parti. DEM Parti'nin somut talepleri de şunlardır. Herkese aynı nazardan bakan ve herkesi kapsayan anayasal bir yurttaşlık istiyoruz.
Keyfilik rejimi değil, hukukun üstünlüğünü talep ediyoruz. Kayyumların değil, iradenin esas alınması gerektiğini istiyoruz. Sözün, basının ve örgütlenmenin özgürce nefes alabildiği kamusal bir alan olsun istiyoruz. Ana dilde eğitim hakkını istiyoruz. Yerelin sözünün duyulduğu, kararının yerelden filizlendiği bir demokrasi istiyoruz. Terörle mücadele kanunu, Türk Ceza Kanunu ve İnfaz Yasası başta olmak üzere temel yasalarda acilen düzenlemeler yapılsın istiyoruz. Hakikat, adalet ve onarım eksenli bir geçiş dönemi yasasıyla yola revan olalım istiyoruz. Hasta ve siyasi tutsakların bırakılmasını, cezaevlerinin rahatlatılmasını istiyoruz. Siyasi sebeplerle sürgünde bulunan yol arkadaşlarımızın bir an önce kendi topraklarına dönmesini istiyoruz. Şimdi sizlere soruyorum. Şu ana kadar saymış olduğumuz taleplerin hangisi abartılı, hangisi uçuk, hangisi maksimalisttir? Emin olun hiçbirisi değildir. Çünkü biraz önce saydığım taleplerin tamamı, çoğu asgari demokrasinin olduğu bütün ülkelerde aslında sorun olacak meseleler değil. Peki DEM Parti bu düzenlemeleri kim için istiyor? Bütün Türkiye için, seksen altı milyon için istiyor. Diyarbakır'da ana dil özgürlüğü neyse İstanbul'da adil yargı güvencesi odur. Trabzon'da ifade özgürlüğü neyse Hakkari'de yerel kararlara katılım hakkı odur. Bunlar ayrı değil. Aynı özgürlük ağacının dallarıdır. Bir dal kırılırsa tüm ağaç yara alır. Mardin'deki kayyımın İstanbul'a nasıl sıçradığını hep beraber gördük. Bugün Kürt'e, Süryani'ye, Alevi'ye, Ermeni'ye yapılan ayrımcılık yarın gelir herkese döner. Bu yüzden yerel demokrasi güçlendiğinde, özgürlükler arttığında sadece bir bölge değil tüm ülke kazanır. Kürtlerin hukuku tanındığında Türkiye demokratikleşir, Orta Doğu istikrara kavuşur. Hukukta eşitlik sağlandığında sadece bir grup değil, herkes rahat nefes alır. Farklılıklara saygı kök saldığında toplumun tamamı özgürleşir diyoruz ve bunun mücadelesini yürütüyoruz. Evet, DEM Parti ne istiyor diye soranlara yanıtımızı verdik. Bir de DEM Parti kimin tarafında sorusuna sürekli muhatap oluyoruz. Ya işte henüz öğrencilik dönemimiz demek ki bitmedi. Bizim dışımızda da bu kadar soruya muhatap olan başka bir siyasi parti var mı? Onu bilemiyorum. Umarım artık bu soruları bundan cevaplarını bundan sonra tekrar etmeyiz. Evet, DEM Parti kimin tarafında sorusuna da yanıt vermeye çalışacağım. Çözüm konuşulunca Birileri bizi iktidardan taraf göstermeye çalışıyor. İşte şimdi olduğu gibi. Seçim dönemlerinde ise tam tersine biz, birileri bizi başka bir partinin payandası olarak göstermeye çalışıyor. Sonda söyleyeceğimi en başta söyleyeyim değerli arkadaşlar. Biz halktan, emekçiden ve ezilenlerden yanayız. İki siyasal kutuba sıkıştırılmak istenen toplumun nefesiyiz, sesiyiz, üçüncü yoluz. Siyaset aklımız hem çözüm masasında imkan arar hem de meydanlarda adalet talep eder. İkisi de gereklidir, ikisi de meşrudur, ikisi de haklıdır. Biz hem konuşmayı hem de haksızlıklara karşı durmayı bilen bir gelenekten geliyoruz. Hem Diyarbakır'da hem İstanbul'da kayyum atanan belediyelerin önünde halk iradesini savunan bizlerdik. Meclis kürsüsünde arkadaşlarımızla birlikte barış yasalarını savunan da biziz. İstanbul Sözleşmesi'nin feshedilmesine karşı en önde yürüyen kadın yoldaşlarımızın arkadaşları da biziz. Başörtüsüyle kamusal alanda var olmak isteyen kadınların mücadelesini de dün biz savunduk. Cudi'den Soma'ya, Munzur'dan Kaz Dağlar'a uzanan biziz. Bize sıkça soruyorlar, DEM Parti hangi ittifakın içinde olacak? Cevabımız nettir ve yine samimiyetle söylüyoruz. Demokrasiden, eşitlikten, özgürlükten, adaletten yana olan herkesle konuşuruz. Yönümüz, yönümüzü koltuklar değil, ilkeler belirler. İttifakımız demokrasiye ve adalete adanmış herkesledir. Ya onun yolu ya bunun yolu diyenlere karşı biz iki tarafın da düşünmediği üçüncü yoluz. Üçüncü yol nedir? Üçüncü yol otoriterliğe evet demeden, statükoculuğa teslim olmadan halkların hakkını aramak ve özgürleşmesini sağlamaktır. Üçüncü yol, Kürtleri oy deposu olarak görenlere de, Kürtleri kol gücü olarak görenlere de aynı mesafede karşı durmaktır. Neden peki neden üçüncü yoluz? Nerede üçüncü yoluz? Barış konusunda biz üçüncü yoluz. Bakın siz de izliyorsunuz. Bir süreç tartışması yürüyor. Kürt meselesini güvenliğe, terör parantezine sıkıştırmadan anlatmaya çalışan bu meclisteki tek partiyiz. Ekonomide üçüncü yoluz. İktidar diyor ki her şey iyi gidiyor. Ana muhalefet diyor ki biz iktidara gelince her şey düzelir. Biz de diyoruz ki koltuktaki kişi değişince ekonomi düzelmez. Politikalarda değişim olmadan ekonomi düzelmez. Bunu da ancak DEM Parti yapar.
Demokrasi anlayışımızda üçüncü yoluz. İktidar diyor ki millet iradesi biziz. Ana muhalefet diyor ki iktidar değişir, sorunlar çözülür, demokrasi gelir. Peki biz ne diyoruz? Biz diyoruz ki iktidar değişse bile rejimin karakteri değişmeden dönüşüm olmaz. Çünkü Türkiye'de çok iktidar değişti ama aynı karakterle rejim devam etti. Güçler ayrılığı olmadan, bağımsız yargı olmadan, ifade özgürlüğü olmadan, yerel demokrasi olmadan değişim olmaz diyoruz. Dış politikada da üçüncü yoluz. İktidar diyor ki milli çıkarlarımız için sınır ötesine de gideriz ki gidiyorlar da bazen. Muhalefet de suskunlukla bunu izleyerek destekliyor. Biz diyoruz ki bölgesel barış ancak demokratik müzakere ve barış diplomasisiyle olur. Sınır ötesine silah göndererek, asker göndererek olmaz. Ne iktidarın gölgesinde siyaset yaparız, ne de başka partilerin yedeğiyiz. Biz halkımızla omuz omuza özgürlüklere, barışa, demokrasiye yürüyen gerçek bir yoluz. Evet, yürüdüğümüz bir yol var. Bu yol kolay değil. Bu yolun yolcuları cezaevlerinde, sokaklarda, direnişte vazgeçmeden devam ediyorlar. Ama biz bu yolun kazandıracağına, kazandıracağını biliyoruz. Umudumuz büyük. İnşallah kazancımız da büyük olacaktır. Bu vesileyle üçüncü yolun